Lütfen.
Konuşturayım.
Müziğe Erzurum Radyosu'nda başladığınızı biliyorum. Çünkü program öncesi şöyle bir konuşmuştuk. Ne zaman başladınız?
70, 80 senesi olmuştu. Fakat devam edemedim. Çünkü tayin meselesi olmadı.
Anladım, anladım.
Derken bırakmak zorunda kaldım Erzurum.
Şimdi kurum dışından istisna sözleşmesiyle bantlar yapıyorsunuz.
Evet, öyle.
Peki söylemenin dışında halk oyunlarıyla falan ilginiz var mı?
10 sene folklor oynadım.
Evet.
Elazığ, Bitlis, Erzurum barbaşlarında.
Nerelisiniz?
Ben Erzurumluyum, dadaşım.
Evet. Peki bugün seyircilerimize hangi türküleri söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Bugün güzel hareketli parçalarımız var.
Evet.
İlk parçamız Çorum Doralarından İlvanlım. İkinci türkümüz gene çok sevilen, hareketli Adıyaman yöresinden Dilber.
Bu türkü ilk defa bizim programda seslendirilecek.
İlk defa okunacak.
Gülay Elebağ hepimiz için söyleyecek. Birlikte alkışlıyoruz.
Gayeli kırcı tuttu, ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini burcu tuttu da al fistanlım gaytanlım. Dibini burcu tuttu da al fistanlım gaytanlım. Bize bir hoş sevmeyle ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Köyü bir sancı tuttu da al fistanlım gaytanlım. Köyü bir sancı tuttu da al fistanlım gaytanlım. Zülüf kısa yüz örtmez, ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Sevda serinden gitmez de al fistanlım gaytanlım. Sevda serinden gitmez de al fistanlım gaytanlım. Bu gözler seni gördü, ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Gayrısına meyletmez de al fistanlım gaytanlım. Gayrısına meyletmez de al fistanlım gaytanlım.
Kuşburnuyu budarlar, ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Işkın sürmesin diye de al fistanlım gaytanlım. Işkın sürmesin diye de al fistanlım gaytanlım. Bizi köyden kovarlar, ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Güzel sevmesin diye de al fistanlım gaytanlım. Güzel sevmesin diye de al fistanlım gaytanlım.